Selam. Yine bir kargo videosuyla karşınızdayım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. O zaman İlksendene'den gelen Eylül ayı kargomla videoya başlıyoruz. Bakalım İlksendene videosunda Eylül ayı için hangi ürünler var? Önceki videomda da bahsetmiştim. İlksendene üyelik sistemiyle çalışıyor. Aylık yüz otuz T L ödüyorsunuz. Size sürpriz ürünlerin olduğu kutuyu gönderiyorlar. Her ay farklı ürünler orijinal veya mini boyda olarak geliyor ve içerisinde de bu ürünlerin fiyatlarının yazıldığı bir listede bulunuyor. O zaman bakalım Eylül ayı için bize hangi ürünleri göndermişler. Eylül ayı İlksendene kutumuz bu şekilde ürünler bulunuyor içerisinde. Birlikte sevgiyle yeşerteceğiz yazmışlar. İçerisinde hangi ürünler var birlikte bakalım. İlk ürünümüz Bioderma'nın nemsiz ve hassas ciltler için durulama gerektirmeyen temizleyici ve makyaj çıkarma sütü. Akışkan dokusu ve süt formu sayesinde cilde nem ve ferahlık sağlıyormuş. Göz çevresinde tabii ki de dikkatli sürmemiz gerekiyor. Bazılarımızın hassas yapısı olduğundan dolayı önce minik bir alanı kontrol edip daha sonra uygulaması gerekiyor. Bunu orijinal boy göndermişler. Daha Bioderma'nın bir sürü ürünü var. Şimdi bakalım onlar ne? İkinci ürünümüz Bioderma'nın el ve tırnaklar için besleyici bakım kremi. Cildi nemlendiriyor ve dış etkenlere karşı koruyor. Günlük kullanım için de uygun. Üçüncü ürünümüz de besleyici duş yağı. Hem bebekler hem de yetişkinler için kullanılabiliyor. En hoşuma giden özelliği de göz yakmamasıydı. Zaten bebeklerin kullanıma uygun olmasının bir nedeni de bu galiba. Üçüncü ürünümüz de buydu Bioderma'nın. Dördüncü ürünümüz The Purest markasının hyaluronik asitli serumu. Bu ürün de cildin kaybettiği nemi geri kazanmasını ve korunmasını sağlıyormuş. Bir kokusu nasıl bakalım ben. Bu serumlar eğer ki ağır bir kokuya sahipse kullanamıyorum. Ben de aşırı bir baş ağrısı yapıyor. Açalım bakalım.
Güzel. Çok çok ağır bir kokusu yok. The Purest markasında buraya açtığınız tarihi yazabileceğiniz bandrol gönderiyorlar. Bu ürünlerin kullanımı zaten on iki ay. on iki aydan sonra işlevlerini yitiriyorlar. O yüzden de buraya açtığınız tarihi yazıp üstüne yapıştırabilirsiniz. Beşinci de böyle bir kese göndermişler. Kesenin içerisinde de bir sürü The Purest markasının böyle minik minik deneme boyları var. Bayağı bir var. Bunları belki Instagram veya TikTok'tan bazılarınıza hediye edebilirim. Hiç olmazsa siz de denersiniz. Eğer ki memnun kalırsanız kullanmaya devam edersiniz. Büyük boylarını alırsınız. Böyle bayağı bir, bir sürü deneme ürününün olduğu minik minik numuneler göndermişler. Böyle gene iki tane Bioderma'nın mini koruyucusunu göndermişler. Ve Esthederm'in iki tane kremleri. Eylül ayı kutumuz bu şekilde. Ben bu kutunun tamamını yüz otuz T L ödedim. Ben bu ürünlerin tek tek fiyatlarının ne kadar olduğunu aşağıya yazarım. Size karşılaştırma yaparsınız. Ama tahminimce bunların hepsini yüz otuz liraya alabileceğimizi zannetmiyorum. O yüzden de ben İlksendene kutularını deniyorum. Kullandığım ürünler var. Kullanmadıklarım da eğer bana uygun değilse etrafımda, çevremde tanıdığım insanlara veriyorum. Siz de abone olmak isterseniz eğer Instagram sayfaları var. Ben oradan üye olmuştum. Siz de böyle ay ay kutuların size gelmesi için üyelik sistemine katılabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer ki beğenmediğiniz şeyler varsa ya da şunu da dener misin, şuna da bakar mısın dediğiniz ürünler varsa aşağıya yazabilirsiniz. Seve seve incelerim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz.